Evet, evimiz bu. Fiyat 180 bin euro. Full eşyalı, şömineli, yeni, 01 ev. Sevgili arkadaşlar, evin içine aşık olacaksınız. 21 tane villadan oluşan bir siteden bir ev tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada başka yerler 220-250 bin euro evler var. Ancak bizimki bir ihtiyaç var, bir şey var. Şu anda 180 bin euroya full eşyalı klimaları var. Efendime söyleyeyim, daha nesi var? Birçok şey var. Havuzu da var. Aidatlar net belli değil. Aidatlar belli değil. Şu anda bir dayanışma var. Bir şey yapıyorlar ancak ben sordum. Aidatlar belli değil. Site yeni bir site. Muhtemelen yönetim kurulu oluşacak. Ondan sonra bir aidatı olacak. 21 tane villadan öyle çok külfetli, sizi yoracak bir şey değil. Evin fiyatı da 180 bin euro, 5 milyon 300 civarlarında bir şey yapıyor. Evimizde o bitişik nizam bir ev. Didim Hisar Mahallesi'nde, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Güzel bir yerde. En yakın denize 2 kilometre, Mavişehir Denizi'ne sanırsam Altınkum Denizi'ne de 5 kilometre. Bu evi bulamazsınız. Bu evin fiyatına ev yok. Bu ev akşama kalır, yarına kalır, bir haftaya satılır. Bunu işte söyledik her şeyini. Böyle bazı insanlar var, bizi bilen, bize kanaat getiren insanlar. Dedi kardeşim ben aldım, al kaparomu, sahibi Almanya'dan, onun hesabına para yatıracağız, öyle gelecek. Yoksa ben aldım, adam gelsin sonra bilmem kredi çıkmadı, teyzem dedi alma, bilmem ne derseniz öyle bir yol almıyoruz. Dolayısıyla bir şiir var ya, zalimin keyfi için ecdadıma sövemem diyor ya, bir bağlantı yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla ihtiyaç sahibi düzgün bir adam olursa onlar önceliklidir. Ama ben alırım, satarım, kar ederim, o adamlara ben resmen satmak istemiyorum. Ticarette bağdaşmıyor. İhtiyacı olan Anadolu'dan, Denizli'den, Afyon'dan, Uşak'tan, işte Diyarbakır'dan, Urfa'dan biri gelirse ya da Avrupa'da yıllarca dirsek çürütmüş bir insan olsa onlara veririz. Yani o diğerleri gitsin, böyle daha kelepir bir şey yok. Benim param var, ben alıp tekrar satacağım, kazanacağım. Öyle bir şey yapmıyoruz biz. Ve merhaba ev, Rojbaş ev dedik. Rojbaş ev dedik. Merhaba evimiz. Adana'dan çok insanlar arıyor. Hatay'dan, bilmem bir bazı yerlerde adamlar diyor ki ben alamıyorum. Ucuz bir şey denk gelirse bana söyle. Onlara gitsin bu. Ama adam biri 5'e alıyor, bu defa 10 diyor. Onlara biz vermiyoruz. Onlar başka yerde ekmeğini arasın. Ve arkadaşlar salonumuz bu. Alın size salon. Şöminemiz var. Eşyalarımız sıfırdır. Panjurlarımız hepsi var. Lokasyon olarak hastaneye yakın. Ya güzel bir yer. Yani bu evi biz bulamıyoruz arkadaşlar. Sesim birden böyle cırtlak çıktı. Bağışlayın beni. Bazen böyle heyecanla eteklerim zil çalıyor. Salonumuz bu. Asma tavanı gösterdik. İşte oturma alanı gayet geniş. Mutfağı da göstereceğiz. Siz hani böyle 10 milyonluk evlerde bu salon yok. 20, 15'te de yok. Ha bu da şöminemiz. Şömine evlerin dışı da çok romantik olmuştu. Aha size burası da. Ve buralarda arkadaşlar bakın komple panjurlar kalkıyor. Perdelikler var. Bu güneş, bir sürü şey var arkadaşlar. Alın. Burası da bu eklenti salonun içine koymuşlar. Ve sen böyle klimayı da göster.
Klimayı da göster. Ben bu merdiveni bir cıkcıklaştırayım. Cıkcıklaştır. Sen orayı göster. Ulan merdiven niye yanmıyorsun? Merdiven, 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 merdiven. Evet. Yukarıda bir sensör var arkadaşlar. Klimamız burada. Buzdolabı burada. Çamaşır değil bulaşık burada. Evye burada. Ondan sonra ocak burada. Dablumbaz burada. Bazı teyzeler var. Ama teyzeler çok vesveseli. Ben diyorum bu diğer paralara satmıyorum. Parası az olanlar da satmaya çalışıyor. Onlar da sabah bir diyor, akşam bir diyor. Kars'a selam. Kars'ta bir abla var. Bir gün bir daire aldı. Ondan sonra biz dedik buna verelim. Ya bir adam gönderdi İzmir'den. Biri bilmem nereden 50 tane adam oldu. Onlar da diyor bize de komisyon ver. Biz dedik ayda. Ve sevgili Can sen orayı göster. Ben bu merdiveni böyle güzelce yapayım. Hele dur bakayım niye yanmıyor. Şey. Ve merdivene doğru yol al. Bakın merdivenimiz arkadaşlar. Bu merdiven böyle yukarıya çıkınca oradaki sensör böyle heyecanlandırıyor. Alın size merdiven. Ve üstte de 3 oda var. Odalara aşık olacaksınız. Aşık, aşık olacaksınız. Ve çıkalım yukarı. Çıkalım yukarı. Aha, merdivenden üst kata çıktık. Üst kata çıktık. Ve üst kata çıktık Keke Şivan. Selamu rez tera. Babimin selamu hürmet citera. Keke Şivan. Şivan diye bir arkadaşım var. Almanya'da ev onundur. Ve arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kata çıktık. Şivan güzel bir isim. Heh. Burası da çamaşır makinesi. Burada ne koyarız? Bir şeyler koyarız. Burası da Hilton. Burada yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Neden bana düşman oldunuz? Burası da sevgili arkadaşlar terekler. Burası da evet. Duşakabin. Taşlar yine asil duruyor mu? Duruyor. Alın size 180 bin euroya. Şivan da bana dedi, abi dedi şey ver dedi. Yani bizim Anadolu'da insanlar var ya dedi. İyi bir insana gitsin. Benim ihtiyacım var. Çabuk sat. Ama dedi böyle al sata kazanırım falan. Onlara ben de satmıyorum dedi. Fark etmez. Türkiye'nin neresinde güzel insanlarımız varsa dedi. Onlara uygun bu rakama gitsin. Bu ellere bakın arkadaşlar. Dolabımız burada, gömme dolap. Şömine aşağıda vardı ya, bu odayı ısıtıyor. Kalorifer tesisatın altyapısı var. Bütün klimaları gösterdik. Şömineyi gösterdik. Bu banyoyu göstermiş miydik? Heh. Bu odanın içinde de yine alın size banyomuz 180 bin euro. Burada nişler, şampuanlar var. İşte alın. Bu da odanın içinde ebeveyn banyo. Ve bu odanın mini bir balkonu var arkadaşlar. Mini mini miniyi de göster. Miniyi de göster. Tatlı şirin bir ev. Buradan yürüyerek Cumhuriyet Caddesi'ne gidebilirsiniz. Caddeler, caddeler. Ondan sonra kaloriferi de buraya Yapabilirsiniz. Biz de şimdi geldik ya, bunun yetkisi bizde. Satış yetkisi bizde. Anahtar bizde. Linki komşularınıza, bir tanıdığınıza atıp git bir emlakçı tanıttı ona para vermeyin, bu evi ben alayım derseniz boşuna adamı yorarsınız. Onu da söyleyeyim size, genelde öyle oluyor çünkü biz tanıtıyoruz ya. Adam bir akrabasını buluyor, garson buluyor, ne biliyorum bir memur buluyor, bir şey buluyor. Diyor ki ya biri tanıttı ya, git bunu bul, ona ne para ver. Halbuki bize gelse daha uygun olur. O yüzden burada o durum söz konusu değil. O da gelse mecbur bize gelecek, yetkili yerimizdir. Yani sözleşmemiz var. Onu da arz edeyim ve o yüzden yormayın adamları. Şimdi burası da değerli arkadaşlar ikinci oda. Şimdi neden öyle dedim? İkinci odayı gösterdik. Üçüncü odayı göstereceğiz. Onu da açıklayacağım birazdan. Bu da üçüncü oda. 180 bin euro daire al. Akbük'te bak 140 bin euro daire paylaştım. Buyla o bir mi merkezde? Veya Akbük'te 360 bin euro arada var. 400 bine var. 15'e var. Ve Didim'de 7,5'a var. Hiçbirinde ne bu eşya var, ne bu düzen var, ne bu konsept var. O yüzden bütçenize de uyuyor diye düşünüyorum. Bu da üçüncü oda. Şimdi bazen burayı gösterdik değil mi? Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kusuruma bakmayın, evi tanıttık, dışını tanıttık. Bazen biz böyle YouTube'a ev koyuyoruz, TikTok'a koyuyoruz, Instagram'a koyuyoruz, bir yerlere koyuyoruz. Şimdi adam esnaftır aslında. Adam da Google arama motoru gibi buluyor. O da oradan bir şey yapıyor. Dolayısıyla şimdi biz 5 diyoruz. Bu defa diyor ki ya o 5 değil aslında, o yalan söylemiş. Bu 10'dur. Bir şeyler bizim biz birken oluyor 50 tane muhatabımız. Dolayısıyla hani şu anda bu işi yapıyoruz. O yüzden eğer bu çevrede bu paraya varsa tınk damlayın. Bu görselde renkler aynı ev görebilirsiniz. Ama hiç böyle bir ev yok. Dolayısıyla şöminesinden, eşyasından, perdesinden, banyolarından, hamamından, mutfağından, ondan sonra mutfağından böyle bir ev bulamayız. Yani siz buluyorsanız buyurun bulun. 180 bin euro nasıl süreç işleyecek? Beni arayacaksınız. Diyeceksiniz bu parayı alabilir miyim? En son ne olur? Bu çok ilgisiz bir sual olur. Çünkü en son ne olur dediğin zaman bu alıcı değil. Net söyleyeyim. Ya ne diyeceksin? Ben 180 der. Dersin 170'e olur mu? Olmaz da. Yani diyelim ki ya ben olur ya olmaz derim. Gel beni gör, iş yerimi gör. Sonra yazıp çizeceğiz. İstersen avukatın varsa onu da çağır. Bunlar da bazıları avukatlara can kurban, bazıları da ego tatmin. Böyle çok bir üstünlük hissi bir şey olmayan şeyler çıkarlar. Ama dilersen onlardan destek al. Biz sana makbuz keseriz. Banka hesabı yap. Yazar, çizer. Sonra deriz ki Keke Şivan, babacım biz senin evini sattık. Aha bu da senin hesabında para. Gel. Buraya geldin, adam caydı, para senindir, yandı. Çünkü sen ayrı bir kıtadan geliyorsun. Biz Asya, Avrupa arasında sen oradan geliyorsun. Dolayısıyla para yandı. Eğer alıyorsanız yanmıyor. Eğer almazsanız adam buraya gelirse o yakmazsa da ben yakarım ki o daha çok yakar. Durum bu. O yüzden bir Trabzon'da bir abi vardı.
Sakarya'da bir abi var. Trabzonludur bu abi. Ben ne kadar şey gördüysem şimdi işte Anadolu böyledir. Ben şimdi bazıları diyor bu ne diyor. Ben ne kadar Trabzon'u gördüysem adam 60 yaşına diyor ki senin elini öperim. Ya dedim ben senin elini öperim ya. Ya diyor ben seni Sakarya yolun düşerse diyor lütfen gel. İşte onun gibi adamlara valla insan diyor ki ya ben ceketimi de vereyim ya. Ya ceketimi de vereyim. İşte böyle hitap. Bazısı yapmıyor, etmiyor. Burası bilmem ne. Sana ev mev yok. Saygılarımla iyi günler.